Hadi çocuklar koşun.
Yakaladım onu, yakaladım.
Koş Forrest, koş!
Üzgünüm Dean ama sanırım burada bir şey olduğu yok.
Tamam.
Oh, ve Audrey, bu dilek kuyusu nerede olur? Sence işe yarar mı?
O ayı için başka açıklaman var mı?
Öğrenmenin tek yolu var.
Ne dileyeceksin?
Şşş. Söylememek gerek.
İçinizden 40 santimlik İtalyan sandviçi ısmarlayan oldu mu?
O benim.
Hey, kaçın, kaçın, kaçın. Geliyor. Kaç hadi. Hadi hadi.
Kaçsanız iyi olur. Bir sorun mu var bayım?
Ne? Hayır.
Acaba?
Hadi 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 basın. Hadi çabuk olsana. Hadi acele. Çabuk hadi hadi. Aa, hayır geldi. Ne yapacağız şimdi? Düğmeye bas, çabuk düğmeye bas.
İşte karşında duruyor.
Todd'un önünde diz çökün. Todd'un önünde diz çökün.
Tamam. Ben Todd'u hallederim. Siz Lucky Chin'e gidin. Hadi.
Tamam.
Hey evlat. Biraz konuşabilir miyiz?
Çekil yolumdan ahbap.
Tamam. Hey anladım Todd. Todd değil mi? Bak. Durumun farkındayım. Onlar seni eziyordu.
Her gün, her gün. Nasıldı bilemezsin.
Hayır bilmiyorum. Ama sen anlat istersen.
Onları durduramadım. Bir şey yapamadım. Sonra Audrey Elmer dilek kuyusu işe yarıyor dedi.
Tamam, tamam bak. Anladım. Onlar pis küçük salaklar. Ha? Evet ama senin gibi süper insan değiller. Bak büyük güç, büyük sorumluluk ister. Hey evlat! Bunu yapmak istemezdim.
Ölmesin.
Tamam. Beni izlersen sorun yaşamazsın. Gel. Tamam dostum, yapma. Artık yeter. Yerinizde olsam bu çocuğa bulaşmazdım.
Yaklaşma.